Evet sevgili Kemoplay Retro Game kanalı izleyicileri. Öncelikle videoma başlamadan önce beğenip abone olup takip etmeyi lütfen unutmayınız. Bugün Bursa'dan Hasan kardeşim için hazırlamış olduğum Arcade Stick sizlerin önünde de bir tanıtacağım. Kendisine de yarın kargo edeceğim. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Sanwa tuş, Beşiktaşlıyım dedi, şöyle güzel bir siyah beyaz görsel istedi tuşlarda. Plexi görselimiz hepsi hazırdır. Ve sizler için ufaktan bir denemesini yapıyorum. Gördüğünüz üzere hareketlerimizde hiçbir sorun yaşanmadan çekilebilmektedir. Anakart Kemo Fighting Board'dur. Benim adım odur. Tüm programlamasını ben yapmaktayım. PlayStation, P C, Xbox, Switch gibi tüm cihazlarda çalışmaktadır. Sadece U S B kabloyu takıp kullanmak istediğiniz modu ayarlamanız yeterlidir. Hasan kardeşimize hayırlı olsun diyorum. Gördüğünüz üzere çok basit bir hareketle Shoryuken, Dep Dep, Hadouken gibi hareketlerinizi çok kolaylıkla yapma, yapabilmektesiniz. Arkadaşlar takip edip beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kemoplay'dan herkese selamlar, iyi oyunlar, iyi eğlenceler.